Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Havaların ısınmasıyla birlikte benim çocuklarım da dondurma istemeye başladı. Hadi birlikte senenin ilk dondurmasını yapalım. Benim sürekli gittiğim bir mandıram var. Hem yoğurt yaptım hem de çocuklarıma süt aldığım bir mandıra bu. Oldukça da güvenilir. Sizin de öyle bildiğiniz güvenilir bir mandıranız varsa siz de sütünüzü çiğ olarak temin edebilirsiniz. Ama eğer yoksa paket sütü kullanabilirsiniz. Sütümü kaynatmak için ocağa alıyorum ve içerisine bir tane kepçe koyuyorum. Bu kepçeyi hem savurmak için kullanacağım hem de sütümün taşmasını engelleyecek. Sütüm köpürmeye başladı. Bu da demek oluyor ki sütüm kaynamaya başladı. Elimdeki kepçe ile sütümü hem karıştırıp hem savurup içindeki bakterilerin öldüğünden emin olana kadar iki üç dakika kaynatıyorum. Sütümün altını kapatıp kaymak oluşması için bekletiyorum. Ben sütün kaymağını alıyorum çünkü çocuklarım kahvaltıda kızarmış ekmekle tüketmeyi seviyorlar. Eğer siz kaymağını almak istemiyorsanız sütü birkaç tur karıştıra karıştıra buharını aldıktan sonra dondurma yapımına geçebilirsiniz. Ben sütün bir litresini aldım çocuklara içirmek için. Sütüm üç litre kaldı ve tenceremi küçültüyorum mikserimi daha rahat çalıştırmak için. üç litre süte altı su bardağı şeker kullanıyorum. üç yemek kaşığı salep kullanıyorum. Bu bildiğiniz normal marketlerde paket halindeki saleplerden kullanıyorum. Gerçek salep de kullanabilirsiniz siz eğer bulabilirseniz. Şeker ve salepi mikser yardımıyla birkaç dakika çırpıyorum. Sütümü ocağa tekrar alıyorum. Bir e, servis gereci alarak sütümü sürekli karıştırıyorum. Bilenler bilir, e, dondurma yapım aşaması uzun bir süreyi kapsıyor. Bu ortalama bizim iki günümüze mal olacak. Ve ben o yüzden üç litre sütten yapıyorum. Bu kadar zaman harcamışken elimizde biraz dondurma olsun istiyorum. Ve çeşitlendirmek istiyorum.
Sütümü ocağa aldıktan sonra servis gereciyle ortalama beş dakika karıştırdım ve mikser yardımıyla çırpmaya devam ettim. Bu işlemi sütüm kaynayana kadar belirli aralıklarla yapmaya devam edeceğim. Çünkü dondurmamızın püf noktası burada. Sütümüze ne kadar çok oksijen girerse dondurmamız o kadar kıvamlı olur. Bol bol köpük oluşturmaya çalışın. Sütüm kaynadı ve ben kenara aldım. Sütüm oda ısısına gelene kadar her on beş dakikada bir çırpıyorum. Sütüm soğurken dondurmamızı çeşitlendireceğimiz sosları hazırlamaya geçiyorum. iki kaşık şeker, bir kaşık nişasta ve ben bir buçuk limon suyu sıktım. İçerisine de bir su bardağı su karıştırdım. Ve içerisine renk vermesi için yarım kaşık zerdeçal kullanıp bunları çırpıyorum. Ocakta kıvamlı bir jöle elde ediyorum. Diğer tavama alarak bir kaşık nişasta, tekrar iki kaşık şeker, iki kaşık kakao, bir bardak süt yardımıyla tekrar çırpıyorum.
Çikolata sosumu ocağa alıp bir tur karıştırdıktan sonra benim elimde damla çikolata vardı. Onu ilave ediyorum ve kısık ateşte karıştırıyorum. Kıvamlı bir hale alınca bırakıyorum. Sütümü soğumaya devam ederken bir tur daha çırpıp artık soslarımı ilave edeceğim. Dolaba koymak için evden böyle üç tane plastik bulmaya çalıştım. Soslarımı plastiklere alıyorum. Limonlu sosum, bu çikolatalı sosum. Artık dondurmam ve soslarımı buluşturmaya geldi sıra. Soslarımızı doldururken karıştırma paylarını unutmayalım. Karıştırırken zorlanmamak için mutlaka biraz pay bırakmamız gerekiyor. Tenceremizin kenar bulaşığına bakar mısınız? Dondurmamızın güzel olacağı buradan belli. Nasıl güzel sünüyor. Dondurmalarımız oda ısısına gelene kadar ben yarım saat arayla üç tur çırptım. Bunları ayrı ayrı birer dakika boyunca çırpıp buzdolabına koyuyorum. Sonraki aşamaları kaç tur çırptığımızı söyleyeceğim ama çekim yapmayacağım. Ben dondurmamı dolaba koyduğumda ortalama akşam saat sekiz gibiydi. Gece uyuyana kadar ben üç tur çırptım ve uyudum, sabah oldu. Bu dondurmamızın sabahki hali. Nasıl bir kıvam aldığını görüyorsunuz. Bundan sonraki aşamada her bir saatte bir dondurmanızı çırparsanız çok güzel olacaktır. Her bir saatte bir çırpmamız gereken dondurmamızı ben çırpamadım. altı saatlik bir boşluğum var burada. altı saat sonra dondurmamız bu hal aldı. Düşünün ki o altı saatte bu dondurma altı kere daha çırpılsaydı bambaşka bir kıvam olacaktı ki şu an bile harika gözüküyorlar. Bu altı saat sonrası artık mikseri bırakıyoruz. Ee, elimizde karıştırmaya devam ediyoruz. Ta ki dondurmamız karıştırılamayana kadar her bir saatte bir, bir buçuk saatte bir karıştırmaya e, dikkat edin lütfen. Ne kadar çok karıştırırsanız o kadar çok güzel kıvamlı bir dondurmanız olacak. Dondurma bu kıvama gelene kadar ben sadece beş kere karıştırabildim. Hesapta olmayan sebepler yüzünden. Eğer biraz dikkat ederseniz sizin dondurmanız daha güzel olacaktır. Sevgili takipçilerim, beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz sizlerin destekleriyle büyümeye devam ediyorum ve sizleri çok seviyorum. Sunumda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Evet, dondurmamızın son halini gösteriyorum sizlere. En son aşamada karıştırılamıyor, görüyorsunuz. Da benim çocuklarım çok sabırsız. Dondurmayı tırtıklamışlar bile. Ben de artık dedim gideyim sunumunu yapayım, yoksa dondurma kalmayacak ortada.
Burada çıtayı bir tık daha yükseltiyoruz ve kendimizi gerçek bir dondurmacıda hissetmek için hem çikolata sosu hem de fıstık, e, kırıyoruz, eziyoruz, e, ve dondurmamızı batırıp afiyetle yiyoruz. Eminim sizin dondurmanız daha güzel olacaktır ki bu da çok harika oldu. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.